Bırak abi ya. Hepinize merhaba, ben Arden. Bugün yepyeni bir FIFA 21 Rebuild videosu ile karşınızdayım. Biliyorsunuz ki milli takımımız maalesef Euro'da kötü bir performans sergiledi. İki maçta da yenildik, hem de gol atamadık. Hala böyle küçük bir umudumuz var. Belki İsviçre'yi yenersek 3. olabiliriz grupta. Oradan ilerleyebiliriz. Umarım bu dediklerim gerçekleşir. Dünkü Galler maçından sonra bu videoyu çekmeye karar verdim. Milli takımımızı alacağız arkadaşlar ve FIFA 21'deki Euro turnuvalarında başarıya taşımaya çalışacağız. Zaten işte 2030'a kadar kaç tane Euro var? Oradan 4 yapsan bilmem ne, gelsen şuradan dönsen. İki tane Euro turnuvası oynayacağız oyunda. Öyle simüle edeceğiz. İnşallah milli takımımızı başarıya taşırız. Twitch kanalımda şu anda canlı yayındayım. Yayınlara gelmeyi unutmayın. İnanılmaz eğlenceli oluyor bence. Sabitlenmiş yorumlara bıraktım. Oradan linki tıklayıp takip edin Twitch'imizi. Haydi lafı çok uzattık. Videomuza başlayalım. Evet, milli takım oyuncu seçimini yapacağız şimdi. Milli takımın teknik direktörü olduk. Yani sol bek mevki mevki keşke gösterse. Mesela Serdar Gürler yerine bir sol orta saha alalım yani burada, değil mi? Ozan Tufan'ı hiç almamışız. Ozan Tufan lazım. Emre Kılınç iyi. Yusuf, Enes Ünal. Enes gelişiyor da Cenk Baba yaşlı, bir de Burak var. Burak varken şimdi şey olmaz. Çok orta saha var. Bir orta saha eleyeceğiz. Gerçi burada kanatlar da var. Emre Kılınç kalsın. Bakıyoruz şöyle. Sangare, Hasan Ali olmaz mesela. Onun yerine bir sol bek yok mu? Sol bek lazım bize. Ben sol beke Rıdvan Yılmaz alacağım. Belki gelişir birkaç sezonda. İnşallah gelişir. Bir de Kaan Ayhan'ı almak istiyorum takıma. Orta sahada Oğuzhan yerine Kaan Ayhan alabiliriz. Nerede Kaan Ayhan? Baba kaçtı Kaan'ın reytingi ya? Abi bir de ben milli takıma kendi dokunuşumu yapacağım. Normalden farklı olarak küçük bir dokunuş yapıyorum. Emre Kılınç iyi oyuncu, hoş oyuncu ama ben onun yerine farklı bir şey yapacağım. Kimse kusura bakmasın. İşte şimdi simülasyon makinesi milli takıma geliyor. Simülasyon makinesi hayırlı olsun. Evet, olay budur. Arkadaşlar kadroyu gönderiyoruz. Milli takımımız ekranlarda arkadaşlar. Böyle oynatacağız. Ben gerçek hayatta oynatsaydım böyle oynatırdım. Onu da söyleyeyim hani merak edenler varsa. Çünkü Twitch'te bazen soruluyor chatte. Neyse efendim, şimdi Euro 2024'e doğru gidelim. Şimdi ben Euro'ları oynayacağız dedim ama burada Dünya Kupası da var ve Dünya Kupası'nda da gruplara kaldık. Hayvan gibi bir grup. Tövbe estağfurullah, bu nasıl? Hollanda, Slovenya, Uruguay. Abi ne yaptınız? Bari Slovakya olsaydı. Slovenya'da Oblak var kalede ya. Oho, inat diye buna derler ama yani. Diğer gruplar ne abi? Bak beni şu gruba şey yerine koy. Kolombiya yerine olsaydım mesela. Gayet güzel. İspanya, bu Çin, Şili. Bu ne abi? Bak burada da olabilirdik Bulgaristan yerine. Ya en zor grup bizim grup ya. Bu yıl Euro'daki şey grubu gibi bir grup bu. Sen söyle ismini. Portekiz, Almanya, Fransa, Macaristan grubu gibi bir grup. Tabii o gruptan daha kötü de. Neyse.
İyi hadi hayırlısı olsun. Dünya Kupası'nı şimdi şey yapacağız. Bak burada maçlar var. Grup maçlarını simüle edelim. Eğer ki şayet ki çıkarsak gruptan, işte o zaman bizi bekle dünya. Ne sambacı Brezilya, ne de Çin Costa Rica, lay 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 lay. Neyse tamam. Bunu yaşamadık, devam ediyoruz. Dostlar Regen sol beke bakın. Oha 23 yaşında. Baba sen kimsin Ersu? Bizim milli takımdan kovmuşlardı, biz yine geldik. <laughs> Ve Ersu'yu gördük. Yusuf Yazıcı'yı oynatabiliriz bu arada. Ahmet Kutucu yerine de Enes Ünal yapalım. Merih falan abi, takım bayağı baksana. Mert Müldür var. Zeki Çelik 83. Niye oynamıyorsun yavrum evladım? Tamam. Böyle oynatacağız. İyi bir takımımız var. Okay falan nerede? Ha, Okay'mış zaten bu. Euro elemelerinde de durumumuz bu. Tövbe estağfurullah. İspanya geliyor arkadan. Ne oluyor ya? İki maçımız kalmıştı. Aman. Aman çok tehlikeli. Kalamazsak çok üzülürüm. Arkadaşlar 10 maç tabi daha maç yokmuş. Biz Euro'ya kaldık. Oğlum gruba bak yine ya. Allah kahretsin, ben artık çıldıracağım ama ya. Çıldıracağım ya. Şu gruba bakar mısın? Tamam göndereyim aday kadromu da. Tamam yani millet de gelişiyor. Rıdvan Yılmaz şey olmuş. Şu Ersu bence Caner'in Ricen'i olabilir. Çok mantıklı, yorumlarda gördüm. Caner'in Ricen'i olması bence de mantıklı. Arkadaşlar burada 75'lik Kerem Aktürkoğlu var. Onun yerine bir Emre Mor alalım. 79'luk çünkü. Sinik yerine de Doğukan Sinik miydi o? Onun yerine de burada Berkay Özcan alalım. Orada oynatırız bir şekilde. Rating'e bakıyorum şu anda tamamen. İyi iyi, ratingler yüksek. Bu takım oynar. Hadi inşallah diyoruz. Burak Yılmaz futbolu bırakmış. Efendim grubumuz bu şekilde Euro'da. Fransa, Finlandiya, Slovenya. Yani Slovenya bak. <sighs> Abi Dünya Kupası'nda da aynı gruptaydık. Allah kahretsin. Ne diyeyim ki ben sana ya? Finlandiya. Üçüncü olursak iyi. Yani üçüncü olursak iyi. Hayırlısı. Hadi oğlum, Finlandiya'yı yendik. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Finlandiya'yı yeniyoruz. Fransa ile beraber 3 puanımız var. Takımımız bu şekilde. Gayet hayvansı güzel bir takımımız var bu arada. Ben beğeniyorum. Zeki Çelik, Çağlar falan. Çağlar kaptan olmuş bir de. Altay'ın reytingi kaç? Altay ooo bak. Neredeyse aynılar. Bir reyting fark var aralarında. Çalhanoğlu 30 yaşına gelmiş. Merih 83 burada. Ozan Kabak yerine Merih oynasın diyeceğim. Yorgunluk falan onlar şey yapılmış. Tamam. Şimdi Rusya maçını biz simüle edeceğiz. Haydi bakalım Euro. Türkiye'miz. Bizim çocuklar. Basıyoruz abicim. Bas geç. Bizim çocuklar. Hu yapma. 2-2 kaldık. İyi, en azından yenilmedik. Fransa'ya yeniliriz. Tamam, yenilmememiz iyi oldu bunlara ya. Bunlara yenilmememiz iyi oldu. Bunlar çünkü yenilmiş galiba Fransa'ya. Biz de yenilirsek sıkıntı. Averajla mı şey olacak? Ulan. Ulan burası çok kritik. Bir dakika. Averaj kaç? Abi bizim 2 oh bunların eksi 2, biz geçiyoruz. Tamam. Tamam tamam. Biz şimdi bu Fransa'dan çok gol yemediğimiz sürece şeyiz. Yenilsek bile sıkıntı yok. Gel abi. Belki de berabere kalacak. Hadi. Tamam 2-0. Geçtik abi. İşte bu.
4 puanla gruptan çıkıyoruz. Zaten Slovenya yenilmiş lan. İyi bakalım. Euro'da ne yapacağız acaba, çok merak ediyorum. Oğlum Euro'da çeyrek finaldeyiz. Bize niye oynatmıyor bu maçları ya? Ben oynamak istiyorum. Ne zaman? Yenildin diyor. Allah kahretsin, çeyrek finalde yenilmişiz. Abi ne olduğunu anlayamadım ki, bu simülasyon sistemi berbat. Berbat, bak sana söyleyeyim, berbat yani. Zaten çeyrek finalde olduğumuz da kesindi. Gruplardan çıktığımıza göre çeyrek finalde olacaktık. Neyse efendim, İtalya bizi 2-1 yenmiş. Biz niye bunu oynatmadı bize bunu, ben onu anlayamadım ki ya. Yeni sezona geçince o arada oynandı demek ki. Öyle olduysa yapacak bir şey yok. İyi. Neyse en azından çok ezilmemişiz. 2-1. Yalnız 3 tane maç 2-1 bitmiş. Diğer maçta 3-1 bitmiş lan. Yarı finale Fransa ile İngiltere, İtalya, Hollanda. Ulan Hollanda'yı biz yenerdik be. Görüyor musun? Gerçi Hollanda da Belçika'yı elemiş. Bir sonraki Euro'ya gidelim o zaman. Ne yapalım? Euro 2028 öncesi bir kadro seçimi yapacağız. Vallahi Abdülkadir Ömür'ü almayanın aklından şaşarım ben abi. Kimse kusura bakmasın. Ya iki kalecimiz mi olsa acaba turnuvada? Neyse 3 olsun, yedek olsun. Altay bu arada Uğurcan'ı geçmiş. Ben şimdi burada Yıldırım Mert Çetin yerine zaten bayağı bir stoper var yani. Ya da Kaan Ayhan yerine şey yapacağım burada. Nerede? Abdülkadir Ömür'ü alalım. Gökdeniz Bayraktar da var. Gökdeniz'i de Kerem Aktürkoğlu'nu almak isterdim ama Gökdeniz'in reytingi daha fazla, ona bakıyorum. Bir de burada biz ne eksik demiştik? Lan Orkun Kökçü nerede? Burada mı? Ha buradaymış, biz görmemişiz. Tamam. İyi tamam, başka bir şey eksik değil. Okey, böyle iyiyiz. Yani mesela orada Hakan Çalhanoğlu yerine biz Abdülkadir Ömür oynatabiliriz artık. 82. Böyle geldin işte. Olay budur ya. Mevzu budur. Sen de OF oynuyorsun Yusuf. Tamam. Böyle iyiyiz arkadaşlar. Oh, Euro'daki gruba bak. İşte ben böyle bir grup istiyorum. Olay budur. Euro 2028'deki gruba bak abi. Bu gruptan net şu anda çıktık. Bak şu an çıktık yani. Şu an çıktık. Artık videonun sonlarına yaklaşıyoruz. Bu bizim son turnuvamız. Altay'da 84 reytingle kalede güzel görünüyor. Bakalım ne olacak. Yani herkes 80 üstü. İnşallah iyi oynarız. Ne diyeyim. Şöyle bir simülasyon yapalım bakalım grubumuzu. Tamam, seçtik la kadroyu. Kadroyu seçtik, tamam. Seçtik, gel sen. Hadi bakalım. Simülasyonumuzu başlatıyoruz. Hayırlısı uğurlusu olsun efendim. Bu gruptan çıkamıyorsak ben buradan kalkar giderim. Gruptan çıkamazsak kalkar giderim.
A few moments later.
Evet, 1-1. Allah kahretsin. Gruplardan çıkamadık arkadaşlar. Yani görüyorsunuz burada, Allah kahretsin. Ben diyecek bir şey bulamıyorum. D grubunda 3. olmuşuz. Yokuz abi çeyrek finalde. Bırak abi ya.
Bizim çocuklar tarihi yazacak. Kimsenin gözünün yaşına bakmadan. Gözüküyor mu? 10. Hadi ben yayını da kapıyorum ya. Gözüktü mü? Aha aha.